İyi günler. 6-9 Temmuz tarihleri arasındaki şok aktüel ürünlerinde ahşap ayna 99,95, deniz hayvanları 14,95, büyük kova seti 79,95, hayvanlı söktak oyuncaklar 249 lira, blok çiçekler 119 lira, İkili erkek çorabı 29,95, renkli mumlar 59,95, yüz havlusu 79,95, ahşap mumluk marin 79,95, ahşap askılık 149 lira, banyo paspası 69,95, şortlu takım 199 lira, kadın şort 89,95, ahşap kutu 129 lira, Arzum baskül 399 lira, el fanı 200 lira, Sinbo sanayi tipi vantilatör 1300 lira.